Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Clash of Clans oynuyoruz. Bugün yalnızım. Şunu toplayalım. Bakın sekizinci seviye bu. Bu bu sekizinci seviye. Başka şunları yapalım. Arkadaşlar şunu yerli tuzak tek atıyor. Özür dilerim. Şey, yaylı tuzak tek atıyor. Yani devlere bile tek atar bu. Öyle. Şunu topla. Şey var mı? Ben genelde savaş için diyorum. Yapalım. Şunları beklesek mi? Bitti. dört, dört tane var. Hı. Savaşalım. Şimdi bul diyorum hep. Hepsini kullanayım bilmiyorum. Şuradan bir iki tane. Şuradan bayağı bir göndereyim. Hı. Sesim de kötü geliyor olabilir. O yüzden özür dilerim. Bir de ilk facecam'li videom. Umarım like atarsınız, beğenirsiniz. Bir de parmağım kamerada gözüküyor olabilir facecam'de. Özür dilerim. Yapabildiğim kadarını yaptım. Şunları yapsın işini. Tamam, öyle yapmamış. Bu adam taktiği bilmiyor.
Bir de arkası parlıyor olabilir. O yüzden özür dilerim. Çok ayarlayamadım. Ayarlamadım böyle. Neyse işte bitiyor. Bitti. Şunu. Şunu. Ve başka da yok herhalde. Kadar. Yay. Bonus da kazandık. Bin lira bin lira. Bir yüzümü ayarlayamıyorum böyle. Nerede olacağını. Ne demiş. Ben videoya çok bir şey harcamayacağım. Sadece şunu yapacağım. Elmasları da çok kullanıyorum ben. <coughs> Özür dilerim arkadaşlar. Videoda değilken ben bir şeyler yaparım köyde. Şurada bir saat oluyor. Dolsun abi. Adamlar benden pro. Yani yedinci seviye okçu ne bak. yedinci seviye okçu. Bakın tam facecam'in olduğu yerde. Yanında. yedinci seviye okçu ne yani? yedinci seviye okçu. Az önce morlu kullandığım okçular da yedinci seviye bayağı güçlü. Ateşli ok gönderiyorlar. Şunu bir yükseltmek istiyorum. beş dakika olmuş, kısa. Birazdan kapatırım videoyu. Arkadaşlar bugün ikinci video gelecek. Şunu yapmayalım. Sonra yaparım ben. İkinci video gelecek. Minecraft gelebilir. Ya da şey, başka bir şey bugün.
Onu da birazdan çekelim sonra. Kaç saat sonra. Onu da görürsünüz. Yüklemiş olurum ben. Zaten on beş dakika on on beş dakikada yükle, yükleniyor zaten YouTube'a. Ne diyeceğimi unuttum. Arkadaşlar şunu neden kazanıyorum derseniz bakın. Bayağı para çıkıyor. Bakın. Depom fullendi bile. O yüzden. Şimdi şunu yapalım. Bir arkadaşlar şöyle bir şey yaptım. Şöyle bir şey yaptım. E, taktik bu. Şöyle yaparsınız benim gibi. Etrafını duvara kaplayıp güçlü bir top mesela bundan bundan falan her şeyden koyabilirsiniz. Ben buna koydum. Öyle yapın. Zaten onlar burayı kırıp girene kadar ya domuza binenler var ya, zıplıyorlar. On, zaten bu dördüncü seviye olduğu için hemen hallediyor. Yani tabi bazıları mesela ben anca beş tane yok. Ee, mesela Black şu tam şurada bakın, tam oradaki e, oyuncu bir büyücü dördüncü seviye, altı tane altıncı seviye okçu. Şu ne olduğunu bilmiyorum. Klandan göndermişler. Bir dokuz tane balon. E, anca böyle öldürmüş beni. Yani şuradan biraz barbar yapmak istiyorum ben. Kristalle videoda harcayacağım. Dışarıda çok harcamayacağım video dışında. Şöyle barbarlarımıza gelsin. Duvardan geçiyor bir de şunlar. Çok garip bir şey. Şunu kazmayacağım ben. Para gider. Neyse altı bin kalır. Ha. İnşaat sorun var. Neyse arkadaşlar, ben daha fazla çekmeyeceğim. Başka videolarda görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.